Türkiye'nin yaş kayısı üretiminin %7'sinin karşılandığı Elazığ'ın Baskil ilçesinde bu yıl 40 bin ton rekolte bekleniyor. İlçede üretimin %70'inin gerçekleştiği Karakaya Baraj Gölü kıyısındaki bahçelerde kayısı hasadı tamamlanırken iç kesimlerde ve yüksek rakımlı köylerde sürüyor. İl Tarım Orman Müdürü Ali Kılıç, Baskil kayısısını coğrafi işaretli bir ürün olarak tescillemeyi hedeflediklerini söyledi.
Her yıl üretilen kayısımızın da yaklaşık %80 ila %90'lık kısmı kuru kayısı olarak tüketilmektedir. Geriye kalan kısmı sofralık ve yaş kayısı olarak tüketicilere arz edilmektedir. Kayısı ekonomik değeri yüksek olan bir meyvedir. İlimize her yıl bu anlamda kazandırmış olduğu döviz girdisi ve ekonomik olarak getirisi yüksek olan bu ürünün ilimizde de artık coğrafik işaretli bir ürün olarak tescillenmesinin zamanı geldiğini düşünüyorum. Bu anlamda il müdürlüğümüzce arkadaşlarımız gerekli çalışmalarını yapmaya başladılar. İnşallah yakın zamanda biz de il müdürlüğü olarak ilimizdeki Baskil kayısısını coğrafi işaretli bir ürün olarak tescillemeyi hedefliyoruz.
Hasattan memnun olduklarını belirten üreticiler ayrıca Nijeryalı öğrencilere de ekonomik kazanç sağlamaları konusunda yardımcı oluyor.
Kayısı hasatımız iyidir yani. Zaten fiyatlar da çok şükür iyi bu yıl. Fiyatlar, kayısı fiyatları da iyi bir durumdadır. Memnunuz yani.
Nijerya'dan, Kenya'dan gelen arkadaşlar, öğrencilerimiz, çalışanımız ilk defa kayısı görmüş olmalarına rağmen kolaylıkla adapte oldular, uyum sağladılar. Öğrencilerimizin eğitimlerine katkı sağladığımız için çok memnunuz. Onlar da çok memnunlar. Onların eğitimlerine bir nebze de olsa bir fayda sağlayabilmek bizim için gurur verici.
Kayısı hasadında çalışan Nijeryalı öğrenci ise para kazanmanın yanında Türk kültürünü de yakından tanımak istediğini söyledi.
Biz burada Kayısı'da çalışıyoruz. Sadece tek amacımız para kazanmak değil. Türkçemizi geliştirmek için, bir de Türkler tanımak için, bir de Türk kültürünü tanımak için yani buraya Baskil'de geldik. Kayısı'da çalışıyoruz.